Turgut Aşağı Çayır, Turgut Reis Konak Otel buranın yöneticisi. İlk kayıt olan
Merhabalar, ben Sibel Kızılay. Safranbolu Tarihi Çarşı'da Safranbolu.
Merhabalar, ben Betül Sezer. Atelier Safranbolu işletmecisiyim. Asıl mesleğim inşaat mühendisliği. Soyadan organik mum yapımı ile
Benim ismim Mutlu Çiğdem. Safronya 1900 Konak Oteli işletme sahibiyim. İşletmemiz 7 odalı orijinal bir Rum evi.
Enva Hediye adıyla kurduğum bu dükkanın yöneticisi ve aynı zamanda da sahibiyim. 20 yıldır.
Ben Nigar Özçelik, Özçelik Aile Pansiyonu işletmecisiyiz. Ben ve ailem. Tarih